Kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Tamam git, ben bırakacağım seni.
Ben gidiyorum. Tamam, bitti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmede Şükür Türkan'ın arama çalışmaları hala hız kesmeden devam ediyor. Mustafa'nın evinin yakınlarında her yerde jandarma ekipleri kuyular kazıyor ve her yerde Şükür Türkan'dan bir iz arıyor. Ve hala daha jandarma ekipleri şu ana kadar bir iz bulamadı. Fakat iz bulması bence yakındır. Çünkü Mustafa Erdem iyice köşeye sıkıştı ve ihbar etmesi artık, yani itiraf etmesi an meselesi. Şükür Türkan bulunacak ve Didem Arslan bunun için de çok kararlı arkadaşlar. Hatta Fatma Erdem'le işbirliği yapıyorlar. Fatma Erdem tüm bildikleri her şeyi Didem Arslan'a korkmadan söyleyebiliyor. Mustafa Erdem ise şu anda gözaltında ve eğer Şükür Türkan bulunursa direkt tutuklanarak cezaevine gönderilecek. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.